Şu anda petekteki ısıyı görüyorsunuz. on numara beş yıldız, herhangi bir sıkıntı yok. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum kıymetli dostlar. Günlerden pazar. Evet, kombimize geldik periyodik bakım için. Tabi hava basalım dedik ama hava kurtarmadı. Bu sefer maalesef hava kurtarmadı. Kombinin tankını değiştirdik. Yani gerneşme tankı değişti. Kıymetli dostlar. Bir sıkıntı yok. Tesisat temizliği vesaire, petekler temizdi zaten. Bütün filtrasyonlar ve fanı, yanma odası vesaire bütün bakımları temizlendi, yapıldı. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Aslanlar gibi, canavar gibi yanıyor. Bu kombi benim geldiğimde, geldiğimde denemiştim abiyle. Hararet yapıyordu. Neden? Çünkü fan dolu, çekmiyor. Daha Türkçesi asıl olay, hararet yapmasının asıl olayı içerisinde hava olmadığından dolayı, su dengeli bir şekilde birebir dolaşmadığından dolayı, hararete maruz kaldığından dolayı kombi çabuk sönüyordu. Ama şu anda bakın gürül gürül yanıyor. Yaklaşık biz bu videoyu başlatmadan öncesi de var tabii, evveliyatı da var. Gümbür gümbür yanıyor. Şu anda kırk dereceyi buldu. Birazdan termal kameramızla da termal kameramızla da gereken e, kontrollerimizi yapacağız kıymetli dostlar. Herhangi bir problem olmayacak. Müşterimize hayırlı olsun, güle güle kullansın, bize dua etsin diyorum.
Allah razı olsun.